Evet. onuncu sorumuz ne istemiş bizden? Aşağıda verilen düzeneklerde bazı işlemler tanımlanmıştır. Bu işlemler iki kare içindeki sayıların ekoku alttaki kutucuğa yazılmaktadır demiş. Bakalım. altı ve sekizin ekokunu ne olarak yazmış? Alttaki kutucuğa yazmış. yirmi dört olarak görmüş arkadaşlar. Yani ekok dediğimizde kareler ifade edilmiş arkadaşlar. Peki altta ne demiş? İki daire içindeki sayıların EBOB'u da alttaki kutucuğa yazılmaktadır. Bakalım bunlar daire olduğu için arkadaşlar. Dairede ne yapmış arkadaşlar? EBOB kullanılmış. Şimdi aşağıya inelim arkadaşlar. Burada ne oldu arkadaşlar? Kare ifadesi. Karede ne, ne oluyordu arkadaşlar? Ekok bulunuyordu. Evet. Aynı sayının, aynı sayının kuvvetlerini düşünürsek arkadaşlar, aynı tabanın kuvvetlerini düşündüğümüzde ekokunu bulurken ne oluyordu arkadaşlar? Maksimum kuvvetten bahsediyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Maksimum kuvvet olduğu için bu ikisinin arasındaki maksimum kuvvet kaç olur? iki üzeri on bir. Yani şurası neymiş? iki üzeri on bir. Yine maksimum kuvvet söz konusu olduğu için ekok kare olduğu için o zaman burası ne olur arkadaşlar? iki üzeri on iki. Şimdi geldik buraya. Aşağı inerken yine iki tane karenin ifadesi olduğu için yine ekok düşünüyoruz. iki üzeri on bir ile iki üzeri on ikinin ekoku ne olur arkadaşlar? Maksimum kuvvet olan iki üzeri on iki olacaktır. Burası böyle. Peki bu ifadeyle şu ifadenin ekokunu bulmamız gerekiyor. Çünkü ikisi de kare. Onun da ekoku neymiş arkadaşlar? iki üzeri on iki. Buraya baktığınız zaman arkadaşlar iki üzeri on ikinin ekok iki üzeri on iki olduğuna göre arkadaşlar demek ki bu ifadelerde maksimum değer buymuş. Şimdi geldik bu taraftan bakalım. EBOB'da ne yapıyorduk arkadaşlar? Sayıların kuvvetlerini alırken minimum kuvveti düşünüyoruz. Burası ne oldu arkadaşlar? Minimum kuvvet iki üzeri üç. Geçtik bu tarafa arkadaşlar. Şimdi iki üzeri üç dediğimizde şu ifadeyle herhangi bir sayının e, şimdi bu ikisi e, daire olduğu için arkadaşlar, şu ikisi daire olduğu için bu ikisinin dairesinin ifadesinde bunun alabileceği maksimum değer kaç olur arkadaşlar? En, burası zaten iki üzeri üçten küçük bir değerse zaten bu değeri almış olursunuz arkadaşlar. Ha, iki üzeri üçten bir değer büyük olsa bile arkadaşlar minimumunu alacağımız için dairesel ifadelerde EBOB'unu kullandığımız için o zaman maksimum alacağımız değer ne olur? iki üzeri üç. Dolayısıyla buranın alabileceği en büyük değer kaç olur arkadaşlar? iki üzeri üç. Alabileceği en büyük değer. Peki geldik buraya arkadaşlar. Zaten iki üzeri üç dediğimizde de arkadaşlar bu ikisinin neyini almamız gerekiyor? EBOB'unu. Tabi bunun alabileceği maksimum değer. Bu maksimum değer arkadaşlar. Bunun daha küçük de bir değer alabilir mi? Evet. Dolayısıyla şu ifade sekiz olduğuna göre, yani iki üzeri üç ifadesi sekiz olduğuna göre arkadaşlar şu ifade sekizin bölenlerinden biri. Ortak bölen ne demek? Aynı zamanda her iki sayının da böleni demek. Yani sekiz olduğuna göre sekizin bölenlerinden birisi olabilir ancak. Yani sekizin bölenleri kim var arkadaşlar? bir, sekiz, iki ve dört arkadaşlar. Ha, buranın alabileceği değerler kim? bir, sekiz, iki ve dört. Aynı şey. Buraya yazdık arkadaşlar. Bunların alabileceği değerler neymiş? bir, sekiz, iki ve dört olduğuna göre Aynı şekilde aşağı inerken yine iki dairenin ifadesini aldığımız için, EBOB'unu aldığımız için o zaman buranın da alabileceği değerler ne olabilir arkadaşlar? Yine sekizin bölenleri olabilir. Maksimum değer iki üzeri üç. Onun dışındaki değerler de sekizin bölenleri olur. Kaç tane değer var arkadaşlar? Kaç tane böleni var daha doğrusu? dört tane. dört tane değer alabilir. Çünkü bir daha ifade edelim. Şurayı hatırlatalım. Buranın ilişkisi neden kurmuyoruz? Çünkü buradaki ekok olacağı için ekokta maksimum değer alacaktır. Maksimum değer zaten burası da bunu sağladığı için arkadaşlar buna bakarak bile karar veriyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar buranın alabileceği değer bizim için önemli oluyor. Buranın alabileceği değer de sekizin bölenleri olabilecek. O da kaç tane değer var? dört tane değer diyoruz arkadaşlar. Ya arkadaşlar.